Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şöyle aynadan kendimizi de gösterdim arkadaşlar. Damızlık kümesimizi açalım arkadaşlar. Damızlık kümesimizde arkadaşlar uçurduğumuz beyaz biraz kırılmış. Dışarıda yatmıştı. Onda biraz sıkıntı var. 2 gündür yem de yemedi. Onun dışında arkadaşlar yavru beyazların bugün yuvasını değiştireceğim. Uçum yerine alacağım. Şuraya alacağım arkadaşlar. Onun dışında bir şey yok. Onun kanatlarını kestim arkadaşlar. Onu artık uçurmayacağız. Çünkü dördüncü feke gelmiş. Dördüncü fekte kestim. Damızlık kümesinden bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Onun bir de ayağını şey yapacaktım. Bir tane siyah boncuk takacağım. Çünkü çok karıştırıyorum o kuşu arkadaşlar. Uçuracağımız kuşlarda da yavru uçumunu biliyorsunuz. Perçemli beyazımız arkadaşlar, şu yukarıda olan beyazımız sıka girmişti dün. Hayvanlar da bayağı bir tüyde. Yine de ben kaldıracağım. Ama zorlama yapmayacağım. Zorlamadan uçuracağım. Diretmeyeceğim. Konmak istediklerinde konacaklar. Beyaz da kendini açmış mı bakalım arkadaşlar. Çok fazla sıkıda durmuyor benim kuşlarım. Yine de bakalım. Şöyle çıkaralım kuşları. Hatta kendileri çıksın arkadaşlar. Sopamı alayım. Meşhur sopamı. Çoban değneğimi. Zeytinle bugün yıkadım, pakladım arkadaşlar. Bayağı mahvolmuştu hayvan ya. Kızım, Zeytin. Onun da yemeğini vereceğim sonra. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yerde bir iki tur dolaşsınlar. Ondan sonra kaldıracağım. Bir de banyo suyu hazırladım. Elma sirkem kalmamış arkadaşlar. Elma sirkesi koyamadım. Sade bir su hazırladım arkadaşlar. Şu ne arkadaşlar ya? Karga değil o. Lan balkonda da kadın var. Kendisini çekiyorum falan sanır da. Arkadaşlar şu ne ya? Karga mı? Karga da değil. Ördek mi lan, ne o? Atmaca mı, ördek mi? Allah Allah.
Bu ne öyle ya? Arkadaşlar onu bir inceleyeyim de balkonda da kadın oturuyor. Şimdi ona bakıyorum falan sanır. Çok ayıp olur yani kapı komşumuz. Bir bakalım yani. Aa, değişik bir şey ya. Bir videoyu durdurayım, bir inceleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımızı kaldırıyoruz. Bakın beyaz sıkıdaydı arkadaşlar. Yine biraz sıkı var. Yine biraz var arkadaşlar ama uçma verecek mi bakalım mı? Tam vermedi yine uçma. Bir de şey dönüyor, ters dönüyor arkadaşlar. Hadi oğlum. Yine biraz yine sıkı da arkadaşlar. Yine çıkamamış ama bunu uçarak atlatacak. Uçarak atlatacak bunu. Hadi bir kendine uçma ver. Beyaz perçemli arkadaşlar. Bu kırmızı boncuklu, beyaz perçemli. Yine hala sıkı da arkadaşlar kuş. Ama atlatacak. Benim kuşlarım erken atlatır arkadaşlar. Bak kendine uçma verdiği an bitmiştir. Sıkısı. Olmadı arkadaşlar, kuyruklarından yolacağız. Ya da kuyruğunu da bağlayabiliriz arkadaşlar. Kuyruklarını yolmaktansa kuyruklarını bağlamak daha iyi kuşun. Tam netleşmiyor ama arkadaşlar veriyor uçma. Güzel yükseltti. Yukarıda kendini yapar. Bunları yakında alırız arkadaşlar teke. İşte vaktimiz olmadığından şey yapamıyoruz arkadaşlar. Hala takla atıyor hayvan. Uçma veremedi bir türlü. Bunun kuyruğunu bağlayacağım arkadaşlar. Bu sıkıyı atamadı. Normalde hani atmış olması lazım yani. Öyle çok sıkı da durmuyor kuşlar. Herkes kuşunu tanır. Ben de tanıyorum. Benim kuşum da fazla sıkı da durmuyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hala sıkı da oynuyor. Düzeltemedi kendini.
Evet. Hadi ver uçma. Arkadaşlar bir taraftan kuşları incelediğim için ekran puslaşıyor. Ona dikkat edemiyorum. Hala sıkıda arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Nereden görebilirsiniz? Gözükmüyor arkadaşlar. Şu büyük binanın üstünde. Arkadaşlar. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Buraya doğru geliyor arkadaşlar. Hah, ver uçuma. Geçer. Birazdan geçer arkadaşlar o. Eğer geçmezse bu tarz kuşlarınız varsa uçurduğunuz zaman kuyruğunu çekmeden önce kuyruğunu lastikle veyahut da iple bağlamanızı öneririm. Bantla da, bu kağıt bantlarla da bantlayabilirsiniz arkadaşlar. Kuyruğunu çekmeden önce böyle bir iki uçurduğunuz zaman sıkıya atıyor arkadaşlar. Şu an hala sıkıda kuş, hala takla atıyor. Şöyle göstereyim size kuşu, görebiliyor musunuz? Kameradan ben göremiyorum ama hala sıkıda arkadaşlar. Hala takla atıyor. Hala takla atıyor arkadaşlar kuş. Hala takla atıyor. Diğerleri uçma verdi. O da atacak ama. Hadi oğlum ver uçma. Kanadı vurduğu an taklaya vuruyor arkadaşlar, biniyor kuş. Bak. Böyle açayım, yoksa bunlar hata yapar. Bu tarz şeylere de alıştırmamak lazım arkadaşlar kuşları. Diğer boz da taklayı yine hala dönemedi herhalde. Dumanı da ne ara çıktıysa. Attı herhalde. Biraz boz direkt kuşu görünce indi. Diğeri de indi. Beyaz da şu çatıya attı herhalde arkadaşlar. Şuradan bir bakayım. Evet. Şurada bacağın üstünde arkadaşlar. Sıkıdan kuş oraya attı. Bunun yarınki uçumda arkadaşlar kanadını bantlaya kuyruğunu bantlayacağız. O da çözüm olmazsa arkadaşlar, eğer o da çözüm olmazsa o zaman yapacağımız şey kuyruklarını çekmek olacak. Ama onun ben çözüm alacağını düşünüyorum. O kuş sıkıdan çok rahat çıkacak yani.
Zeytin de böyle kafeste. Kızım onunla oynama. Gel al bunu al. Al. Al kızım. Bunu ver. Bunu ver babaya. Heh, al onunla oyna kızım. Heh, götür evine. Aferin sana. Sıkıdan onu o şekilde çıkaracağız arkadaşlar. O şekil yaptığımız zaman şöyle söyleyebilirim, kesin çözüm. Eğer kuş iyi ise kesin çözüm çıkar yani sıkıdan. Kuyruğunu batlayınca çıkıyor arkadaşlar. Batlayacaksın. Ben küçük lastikler var arkadaşlar. Küçük kız çocuklarının saçlarını ördükleri lastikler var. Onlardan var bizde. Onlarla bağlıyorum ben. Sıkıdan çıkamayan olmadı ama hiç. Mesela takke perçem de sıkıya girdi, bunun yuva kardeşi. Bir gün böyle sıkı da uçtu. Ondan sonra ertesi günü açtı kuş kendini. Ama bu kuş 2 gündür sıkıda, açar kendini, o da açar arkadaşlar. Kuyruklarını matladığımız zaman açar yani. Vallahi bu sezon bir kuşu tek aldık. Onu da doğru düzgün uçuramadık arkadaşlar. Onun dışında kuş uçuramadık ya. Vallahi hiç şartlar el vermedi arkadaşlar. Şartlarımız kuş uçurmaya el vermedi. Bir beyaz takke perçemi izledik. Biraz izledik. Onunla tam teke aldık denemeye denmez yani kuş. Alçaltmıştı bayağı. Bir de bu var. Bunlar var işte. Bunlar da alır mıyız almaz mı bilmiyorum. Sezon bitti zaten. Şu yavrular da bugün yuvasını değiştireceğim. Yarın onları da kaldıracağım arkadaşlar. Yanında bir tane ekele onlar da kaldıracağım. Şu uçan yavrular var ya arkadaşlar. Burada bayağı artistler şu ikisi havada gidiyorlar, oraya konuyorlar, buraya konuyorlar. Ama normal yani, damızlık kümesinde duruyor. Onun daha uçum almadığımız için. Alırız, onlar da alırız uçumu.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bizleri izleyip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden tek ricam destek olun, destek verin. Vermiş olduğunuz destekler bizim için önemli arkadaşlar. Abone olup videolarımızı beğeneceksiniz. Desteklediğimiz sadece bu. Onun dışında arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.